Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyorum.
Ee, B tutan yok mu abi ya? Sage'im ben. Healer'ım. Geride duracağım. Bir mid, iki B olsun.
Bu sefer B koridorunu tutacağım.
İki A biz tutarız.
Ben B alayım mı?
Mid de dursun biriniz.
Okey, ben middeyim.
Heaven tarafında.
Ben middeyim ben.
Çanta yolda.
Ee, uçağı vardı.
Mid var.
Bomba dostum yolda.
A, A pencere dikkat edin.
Abi C, B, A'lar A'lar.
Bir dakika.
İkisi de aşağıda, ikisi de aşağıda.
Sanki sağda.
Rushlama rushlama rushlama.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Bir tane kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yanda. Helal olsun.
Helal.
Nice. Bu sakinlik neye borçluyuz Doğukan?
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Ben gene A tutuyorum abi. Heal istediğin zaman e, söyleyeyim ben e, Sage main olarak oynamıyorum.
Ben B'deyim.
Genelde Sova oynuyorum da.
Okey. Mid'de var. Doğukan mid'de var. Sağda sağda.
Jett A'ya girdi.
Mouse kayması almıştı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum iki kişi burada. Hepsi A'da. A rush oynuyor bunlar ya. Bir tanesi orada. Sağında direkt kamp. Spike sende. Yavaş oyna abi. Pilot.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Save abi save.
Ters yapacağım. Ters gireceğim. Bakalım olacak mı? İyi kötü bir kişi alsam yine iyi.
Tamam abi. Sesin.
Bir düşman kaldı.
Çok net.
Nice try, nice try.
Aynen.
Görmez kaçarım dedim. Kusura bakmayın.
A'yı üç mü?
Ah be ah.
Ne dönüyor?
Jet girdi.
Hadi. Yapma be.
Güm.
Ölmeme yemin etmiş. Info var mı?
Yük kalmadı. Bomba dostum yolda.
Ya adam hayvan gibi. Heaven, heaven, heaven.
Bir düşman kaldı.
Daha demin buradaydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ses yapma. Fena.
Sağ ol. Ben yine B'ye geçiyorum.
Bu sefer B'ye gelebilirler.
Adamların içinde bir ağırsı var ama.
Mid'den geliyorlar, arkalıyorlar. Hep Heaven'a gidiyorlar sonra.
Çanta yolda.
Aynen.
Ona dikkat edelim.
Kıyameti koparacağız. Çekilin yolumdan.
Tamam. Burada bir kişi var.
Mid'deki kişi.
Sağ ol biraz.
Geldi.
Yük kalmadı.
Tamam, A dön, B dön, B dön.
Biri indi.
Hadi ya, ultiledi beni ya.
Oradan bakıyorlar ya.
Spike yerleştirildi.
Abi B Heaven git.
Ya bir canı var adamın, yüz yirmi altı vurmuşum.
Tip tarafta.
Hızlı olun hadi.
Sık öylesine.
Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Kaç abi kaç.
Maalesef. Eline sağlık reis.
Karşı takım güzel oynuyor ya. Geriden oynayalım. Pasif oynayalım. Bizi gelmelerini.
Ben bu sefer alayım.
Tamam, ben B'ye gidiyorum bu sefer. Ulti var. Ee, duyarsan söyleyin, direkt A'ya gelin.
Bir de du- duvar çekiyorum ben gene. Duvarları güzel oynuyor ya. Spike burada. Benim buradalar abi.
Var orada bir tane.
Spike aldım.
Güm.
Biri gitti.
Çekilin yolumdan.
Hepsi B bu arada. Sağda var, sağda var. Sağ yukarı, sağ yukarı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Dörtten çözün abi, dörtten çözün. Bitti takım, bitti bitti.
Eline sağlık beyler.
Vandal varsa alsanıza.
Güzeldi.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Böyle info veriyorum, rahatsız oluyor musunuz abi?
Yok, çok iyi aslında.
Yok yok.
Yok yok.
Tamamdır.
Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar.
Biri bunu alabilir mi?
Drop alabilir miyim?
Para yok bende.
Ozan kankam.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Tamam tamam.
Ben gene duvar çekeceğim abi. Sen şeye bak, B'ye bak, B'ye bak. Burayı tutarım.
Tamamdır.
Tutacağım kadar yani.
Allah.
Böyle bayağı ses var. Aa, A var.
Ölme vakti.
İki kişi vardı o da.
Gölge çıkıyor.
Bir düşman kaldı.
Spike burada, Spike.
Ben de bu arada adam. Duydum sesini.
En son A'daydı.
Can basacağım. Gel abi.
İyileştiriyorum. Yolumuza çıkmıştım. Ultim hazır.
Ses alabiliyorum, ultim var.
Bir şey isteyen var mı?
Sakın gelme, sakın gelme.
Birden fazla düşman görüldü. Dıkşın.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü. Sobe.
A'dalar değil mi?
Dinlen.
Health yok ben.
Tünelden ses var.
Abi bu adamda sıkıntı var bu arada ya.
Tek attı lan.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Phoenix'in var ya, Phoenix bana one tap attı hem de yürürken attı. Birden yani kilitlendim üstüne. Bayağı sinirlendim.
Gölgelerim sizi saklayacak.
Burası var.
Geliyor.
B'de kanka.
B'de bayağı var.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Mid tutun. Ses alacağım. Geldiler B.
Burada birileri var.
Spike burada. Aga ya.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Very nice.
Helal olsun be.
Çok güzel oynuyorlar bu arada. Karşı.
İşte bu yüzden bir takımız.
Direkt bir base'lerine ışınlanıp şey mi yapsam? Atlasam mı?
Çanta yolda.
Risk alma bence abi ya.
Ben save'de kalacağım, gitmeyeceğim.
Bende var. Mid bayağı var bu arada. üç kişi falan duydum.
Geliyor.
Birden fazla düşman görüldü.
Sova'ya bayağı B'den giriyorlar tünelden.
Ses var burada.
Yes be!
Spike düştü.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
İyileştiriyorum. Dikkat dikkat! Ultim hazır.
Değil mi?
Tünelde e, Sonic falan.
Senin için.
Eyvallah sana.
Fişekler! Dayı.
Spike düştü.
Spike burada. Spike'a girdi.
Yapma be.
Spike oldu ama hala.
Dikkat et, elinde operatör var.
Tamam. Ne gelecekler evet.
Hadi biraz hareket.
Son otuz saniye.
Yukarıda pencereden girebilir şimdi.
Bir düşman kaldı.
EĞLENCE. Ölme vakti.
Son on saniye.
Eğlenmeyi bırak.
Helal.
Gölgeler durmaz.
Senin için.
Taraf değiştiriliyor.
Dolduruyorum.
Ne yapıyoruz?
Toplu girelim ya.
Beroş abi. Bir tane yavaşlatıcım var. Ee, Spark'ı bana verin, ben geride duracağım. Arka çok arkacı bunlar ya. Arkadan bayağı dikkat edin. Heaven'a bir tane yavaşlatıcı atmaya çalış.
Korkunun tatlı kokusu.
Çıktı çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok artık.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Tünelden e, şeye çıksanıza mid, mide.
Çok geç.
Geldi geldi geldi.
Söndü.
Hadi.
Şu ultisi olan birisi alsın şunu. Alo. Ulti puanı olan birisi alsın. Vijen'i alsana abi. altıda altı oluyor.
Can varsa. Bir hel atsana bana.
Spike taşıyıcımız düştü.
Çanta yolda. Spike bende.
Çekilin yolumdan.
A demek ya.
Hepinizin ultisi var, ona göre oynayın.
Ben biraz geriden oynayacağım. Can biraz az. Direkt düşerim.
Abi ulti bas çık.
Ulti basıyor.
Hadi biraz hareket. Düşman görüldü.
Rampa var.
Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi arkada.
Hmm.
Ulti.
dört kişi zor taşırız ya.
Bu arkadaş burada olsa en azından iki kişi alıyordum fix.
Var bu arada yukarıda sağ.
Düşman görüldü.
Önüme geçmesen.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bariyer kuruldu. Görüşürüz.
Alamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Kaçınılmaz.
Aa!
Üçü yerde.
Çok korktum lan. Atarım bu arada. A gidelim ya. Hep B'ye gidiyoruz. B'ye tutacaklar bunlar da. Res alabiliyorum gene. Duvar çeker, res alırım. Biriniz ölür.
Savaş.
Arka bakın, arka gelmesinler abi.
Bakıyorum ben.
Düşman görüldü.
Güldük eğlendik.
Mid'de var.
Ölme vakti.
Ölme abi, bir bak şurada.
İyileştiriyorum. Düşman görüldü.
Benim canım çok.
Geldi.
Mid'de var Dodo.
Yok abi, alamıyorum. Dur.
Duvar atsan ortaya.
Bariyer kuruldu.
Bak onu değil.
Ultim hazır. <sighs> Ne kaçırdım?
Abi koş B'ye, koş B'ye, koş B'ye.
Mid'de dikkat.
Jet gel abi, Jet gel abi.
Ultim hazır.
Jet ses yap orada. Çıkma dur bekle, on saniye bekle, on saniye bekle. Heal basacağım sana o yüzden diyorum.
Son otuz saniye.
Bekle abi. Şeyi bakarak çıkacağım bak. Heaven bakarak.
Bana kalsa ultiyi basıp gideceğim de. Emin değilim adamın orada olduğuna.
Gidin bence, az süre kaldı.
Senin için.
Tamam hadi.
Kur abi, kur direkt kur.
Son on saniye.
beş saniyede de kuruyor. Ben ona göre ayarladım ya.
Spike yerinde. Geliyor!
Düşmedi.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Benim korktum, kaçıyorum ben. Bana ne? Gelme.
Tamam, bu saatten sonra yapamaz yani. Temiz. Elinize sağlık beyler.
Ulti atma elini gibi.
Bu sefer nereden? Yine mi abi?
Gösterip gitmek istiyorum da vururlar diye korkuyorum. Dur alayım onu ben. Dur alma abi. A'a gidelim ya. A'yı tutabiliyorum ben. Az da olsa.
Mid'e bakıyorum ben yine.
Tamam tünelden bak abi. Spark'ı ver bana. Spark'ı ver. Spark'ı ver. Spark'ı alıp gitme. Spark'ı alıp gitme.
Durmayın. İyileştiriyorum. Çanta yolda.
İşte orada mid dediğim. Mid dikkat, mid dikkat, mid var.
Çaktım. Senin için.
Arkamız geldi. So sağda da var. Dur arkaya duvar.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki kişi var.
İkisi var.
Timing yedim ya.
Ya gelip bir el atsa yeter bize, biliyor musun?
Abi B R H, B R H, o zaman B'de oturup bekleyelim. Yani burada burada biraz oturup bekleyelim. Kill çekince de gidelim.
Kanka kurt gibiler. Bir şey alıyorlar var ya, peş peşe geliyorlar.
Aynen aynen ya. Han pozisyonu alınca ko koşan köpek balıkları gibi.
Hızlı ol.
Hiç gözükmeyin. O zaman gözükme hiç.
Atma atma.
Arka geliyor. Mid geliyor. Mid'de çok ses. üç ses var en az.
Adam sniper'la aim koydu, bekliyor burayı bu arada. Ç- çok eminim.
Temiz. Ne yapalım? Şuraya şey duvarı kur geçelim hep beraber.
Düşman görüldü. Kafadan.
Tamam.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Senin için.
Yol arasına geçiyorum ben.
Seviliyor olabilir.
Tertemiz.
Helal.
Helal olsun.
Helal Dodo.
Hadi abi şu <laughs> eli de alalım lütfen.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Ne varsa alın. Bu sefer A yapalım mı?
Spark'ı gene bana ver. Spark'ı bana ver. Spark kimde abi?
Ben de değil.
Jet, Spark sende. Aynı taktiği bir daha yemezler değil mi?
Bence A'da.
Ben sanmıyorum ama yine zorlayalım ya.
Deneyelim ya, hadi deneyelim.
Elimizde farklı şey var.
Ultimiz hazır olacak bir sonraki round zaten. Bir kill falan al. Öyle yapalım abi. Ult ultiyle oynarız diğer round.
Çekilin yolumdan.
Ses yapma abi.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike bende. Ultim hazır.
Ultim geldi.
Adam var orada hala.
A dönelim hızlı hızlı. Yürüyün A'ya.
Koş abi, koş abi, koş abi, koş abi. Arkanıza bakın, arkanızdan geliyor. Arkanızdan kovalarlar adamlar. Arkaya biraz bakarak çık kanka. Biraz bekle arkada. Biraz bekle. Tamam dön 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 dön. Gelmedi abi, gelmedi. Tünel bakın, tünelden gelir. Heaven olabilir, sağda olabilir. Ona göre oyna. Kanka hızlı ileri git Jet. Heaven bak, Heaven bak. Hala bekliyor sanıyorlar. B'de bekledik ya biraz. Bence. Heaven geldi, Heaven geldi, Heaven geldi.
Bir düşman kaldı.
Onu ultiyle almak istiyorum ya.
Bomba dostum yolda. Fişekler! Bakın şimdi.
Yukarıda yukarıda.
Elinize sağlık beyler, çok iyiydi.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Şu enkaza bir bakın. Gururlandım ha.
Teşekkürler oyun için.
Ne demek.